Çünkü hem orada internet kötüydü hem de arkadaşlar ismi neydi onun?
Ya bu ne ya?
Şöyle ultimizi de basalım. Hem de annem telefonla konuşuyordu. Tekrar konuşuyor. Ben kapatacağım. Yenildim bu sefer de ama güzeldi.
Şimdi kupa kasıyoruz.
Şimdi kupa zamanı.
Attım seni.
Attı. Şöyle şunları bağlayalım hemen.
Ben davet ettim.
Tamam şimdi ben Lu alacağım. Şimdi tekrar mikrofonumu kapıyorum.
Haydi bismillah. Başlıyoruz. Sesleri duymayın diye yüksek konuşacağım. Yüksek sesle. Bir de annem telefonla konuşuyor. O yüzden hep mikrofonu kapadım. Bir yandan kardeşim oyun oynuyor.
O kim lan? Ay Edgar. Edgar'ı hiç sevmem.
Edgar.
Ama karakter güzel.
Abim hileli Brawl Stars'ta Edgar'ı 35 rank yapmış adam.
Bibi'yi de yaptım.
Doğru, Bibi'yi de yaptı.
Lan oğlum adam.
Ama Bibi kasılırdı. Edgar da kasılır. Adam nereye vurursa can... Uf oğlum Edgar'lar yedi yük. Çalıdalar.
Geçtik.
Gel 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 gel. Abi küfür etme. Kanalımızda bizim küfür yok.
Biz küfür etmiyoruz ki.
Asla küfür etmeyeceğiz arkadaşlar. Abim bir kez etti. Ama o da küfür değildi. Biz bu kanal küfürsüz büyüyecek.
En azından 3 takım kaldı.
Hı hı.
Kafayı atayım mı lan?
Atma atma lazım olur.
Uy, uy. Lazım oldu zaten.
Atma atma lazım olur. Oo! Git ol, git ol, git ol, git ol, git ol.
Uy.
Bana bırak. Al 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 al.
Maşallah.
Allah'ım.
Uy.
Uf uf.
Maşallah.
Adamın da arkadaşı doğdu ha. Tam artık Leon'dan korkulmaz. Korkulur.
Adam lan. Lan evet, yardım et, yardım et, yardım et.
Leon'u kesemedim. Bırakın lan. Bırak bırak bırak.
Lan oğlum. İki yerden de bastırdılar. Büyük ihtimal öleceğiz.
Ne yapacağız ölmeyip? Ölmeyip ne yapacağız? Yaşayacak mıyız?
Allah'ım ya.
Oha oğlum adamlar 30 yük. Benim rekorumu geçemezler ki.
31 yük mü? Lan sabır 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 sabır. Allah'ım ben niye? Yaklaşma yaklaşma. Yaklaşma durmuyor. Alırsın onu.
Ne alması mami?
3, 2, al al et kral. Tamam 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 tamam.
Kaçırdı ya. Adama sen...
Yendik yendik.
Hep benim sayemde. Hep benim sayemde hacı. Adam kaç çıktı? 30 yüklü müydü?
Adam yani 32 indi. Çıktı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle proyum. Bu niye çıktı?
Ne?
Erden kutudan çıkmış. Telefonu tekrar kapayacağım. Annem süpürge açtı.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdi abim size bir tane kostüm al. Abi al kostümünü. En güzel kostümünü.
Evet.
Ben de alayım hemen en güzel kostümümü.
Oğlum benim kostümüm yok.
Şeyi alsana kallı.
Wait, wait, Tom vege vege
Benim bir de Nita'nın kostümü var ama.
Aha aynen Colin nitesi vardı bunun. Colin nitesi olması bence çok güzel. Çünkü bak bende de Mortis'in kostümü var. <laughs>
Dur bak, bende en prosu var.
Ne?
Abada ça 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 ça.
Bada badom.
Supercell'in bana verdiği özel kostüm.
O kostüm bizde var. Bizde beleş dolaşır.
Herhalde Among Us videosuna geçelim.
Bak.
Hadi Among Us.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olun, like atın. 1000 abonede şarkı gelecek. Bye bye.